Merhaba, ben Nidanur Navruzoğlu. Bugün sizlere dijital dünyanın büyümesiyle birlikte hızla gelişen bir alan olan e-spor, yani elektronik sporu kısaca tanıtacağım. E-spor, bilgisayar, konsol veya mobil cihazlar üzerinden oynanan video oyunlarının profesyonel düzeyde rekabetçi biçimde oynanmasıdır. Bu alandaki maçlar tıpkı geleneksel sporlarda olduğu gibi antrenman, strateji, takım çalışması ve yüksek refleks gerektirir. Oyunlar bireysel ya da takım temelli olabilir. Counter Strike, Valorant, PUBG ve FIFA gibi birçok oyun farklı liglerde ve turnuvalarda e-spor kapsamında oynanır. Bu turnuvalar milyonlarca izleyiciye ulaşan canlı yayınlarla tüm dünyada takip edilir. E-spor organizasyonları, sponsorluklar, kulüpler, koçlar, analistler ve hatta sağlık ekipleriyle birlikte profesyonel bir sistem haline gelmiştir. Bazı oyuncular genç yaşta büyük takımlara transfer olmakta, ciddi gelirler elde etmekte ve global ölçekte tanınmaktadır. Ayrıca günümüzde birçok üniversite e-spor kulüpleri kurmakta ve bazıları e-spor bursları bile sunmaktadır. Türkiye'de de E-Spor Federasyonu 2018 yılında kurulmuştur ve bu alan artık resmi olarak spor kategorisine alınmıştır. E-spor sadece gençler arasında popüler olmakla kalmıyor. Medya, reklam, teknoloji ve eğitim gibi farklı alanlarla da etkileşim halinde ilerliyor. Kısaca e-spor dijital çağın getirdiği yeni bir spor kültürü. Hızla büyüyor ve artık sadece oyun değil, ciddi bir kariyer ve endüstri alanı olarak da değerlendiriliyor. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.